Merhaba, ben Şule Bağcı. İzmir'de yaşıyorum. Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliğinden mezunum. İngilizce Öğretmenliğinden mezun olduktan sonra farklı bir yol izlemeye karar verdim ve on iki sene kadar armatör bir firmada çalıştım. Bu firmada ben kuru yük gemilerinin yurt dışı satın alma uzmanı olarak görev yapıyordum ve gittikleri limanlarda bakımlarını, tutumlarını, işte yedek parça alımlarını, ihtiyaçlarını karşılıyordum. Çok fazla zaman farkıyla çalışıyordum ve çok yoğun bir işti. Bu firmada sevgili eşimle tanıştım, eşim Yavuz Bağcı'yla ve evlendik. Bir çocuğumuz olacağını öğrendiğimizde beni yine bir yol ayrımı bekliyordu. Çünkü bir çocukla yapılabilecek bir iş değildi. İşten istifa etmeye karar verdim. Fakat tabii ki hayat şartları, çalışmaya devam etmem gerekiyordu. Tam o sırada eşimin çalıştığı firmada gemilerini satmaya karar vermişti. Yani bu ne demekti? Hem o hem ben işsiz kalacaktık ve aynı zamanda da bir çocuğumuz olmak üzereydi. Dolayısıyla bir arayışa girdik ve tam o sırada, yani iki bin on iki senesinin Aralık ayında Kyani firması karşımıza çıktı. Önce Yavuz gitti, inceledi ve eve geldiğinde çok heyecanlanmıştı. Bana anlatmaya çalıştı. Fakat ben onun daha önceki başarısız tecrübelerine bakarak hiç dinlemek bile istemedim açıkçası. Ama o dedi ki bana, bir gidelim, birlikte de inceleyelim. Daha sonrasında eğer istemezsek bu ortak kararımız olsun ve bir daha da bu konuyu açmayalım dedi. Ben de e, tamam dedim, peki hani seni kırmayacağım ve geleceğim seninle dedim. Birlikte gittik incelemeye Kyani Genel Merkezi'ne. Orada bu fikri incelerken dikkatimi çeken şeyler olmuştu açıkçası. Bunlardan birisi ürünlerin dizayn ediliş şekliydi. Şöyle ki ürünler sadece üç taneydi, az sayıdaydı, çok işlevliydi ve günlük tüketime uygundu, kullanması kolaydı. Bunlar çok dikkatimi çek-, çekmişti açıkçası. Çünkü ben beslenmesine hep çok özen gösteren biri oldum ve Kyani'den önce de gıda takviyeleri, vitaminler vesaire kullanıyordum. Yalnız bu konuda biraz kafam karışıktı çünkü vitaminler çok sayıdaydı ve ben hangisini ne zaman kullanacağımı bilmiyordum. Aldığım bazı tavsiyelere göre, işte okuduğum bazı makalelere göre kendime bazı kombinasyonlar yaparak ilerliyordum. E, ama çok efektif olmuyordu tabii ki benim için bunlar. İçim rahat değildi açıkçası. Kyani ürünlerini gördüğümde şöyle dedim: oh be, hele şükür birisi de çıkmış ve doğal bir şekilde bütün vitamin mineral takviyelerini alabileceğimiz hale getirmiş. Bu çok hoşuma gitmişti ve hemen denemek istemiştim açıkçası. Sonrasında iş planı ile ilgili de kendi işimizi sıfır riskle kuracak olmamız çok ilgimi çekmişti. Çünkü zaten biz kendi işimizi kurmak istiyorduk ve bu benim hayalimdi. Belki de bunu burada gerçekleştirebilecektim. Bu dikkatimi çeken şeyler sayesinde evet deme kararı aldık ve o gün artık biz Kyani'ye başlamıştık. Bize katıldığımız toplantılarda, kamplarda hep nasıl başardığımızı, nasıl o gün başladığımızı soruyorlar.
Biz sadece kendimizin kullandığı değil, bir buçuk yaşından beri çocuğumuza da kullandırdığımız bir ürünü yüzde yüz güven ve inançla insanlara tavsiye ediyoruz ve kullanmaları için teşvik ediyoruz. yüzde yüz güven ve inançla işimizi kuruyoruz ve bu ürünleri her eve sokmaya kararlıyız. Ve tabii ki başarı da bu yüzde yüz inanç, güven ve eylemi takip ediyor. dokuz sene önce ne kaybederiz ki diyerek başladığımız Kyani işimizde büyük bir ticaret kurduk. kırktan fazla ülkede ticaretimiz her geçen gün büyüyor. Başka bize ne faydalar sağladı diye soracak olursanız yirmiden fazla ülkeye seyahat ettik. Kendimizi geliştirdik, vizyonumuzu genişlettik. Mesela online çalışıyoruz, evden çalışıyoruz ve bu sayede İstanbul'dan çok istediğimiz Urla'ya taşınabildik. Sizlere tavsiyem şudur ki Kyani işini ve ürünlerini çok ciddiye alın ve mutlaka hayatınıza sokun. Bu ailenin bir parçası olun. Çünkü kim bilir, belki bizim için mümkün olandan çok daha fazlası sizin için de mümkün olur. Çünkü bu Kyani ile mümkün. Teşekkürler.